Türlü çiçek başları yandı yandırdı beni, yandı yandırdı beni. Yarim hilal kaşları, yarim hilal kaşları. Tin tin tinimini hanım, tin tin tinimini hanım. Seni seviyor canım, seni seviyor.
Evet, sizdeki heyecanı görebiliyorum. Bu heyecan devam ettiği sürece, bu merak devam ettiği sürece, bu öğrenme aşkı devam ettiği sürece daha nice nice enstrümanlar çalmayı öğreneceksin inşallah. Melodika daha bir başlangıç, küçük bir adım. Çok yolumuz var ama inancımızda, kendimize güvenimiz de tam. Ben inanıyorum sizler ileride anne baba olarak da bu güzelliği, bu müzik aşkını siz devam ettireceksiniz nesilden nesile. Buna inanıyorum. Melodika ile sizi buluşturduk. Ben inanıyorum ki bu güzel binanın önünde, mimari de çok güzel, yüz yıl öncesine dayanan bir mimari, estetik açıdan çok güzel. Bize bir mesaj veriyor. Bütün binalarımız böyle olsun diyor bizlere. Ama onun yanında bu güzelliğe siz de ses olarak, duygu olarak güzellik kat, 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 kat verdiniz. Sizin duyuşunuz, sezişiniz çok yüksek. Siz farklısınız. Sizlerin çoğalmasını arzu ediyoruz. Daha da arttıracağız sayılarımızı. Ben inanıyorum burada gelecek sene yine burada bu saatte yüz kişi değil, beş yüz, beş yüz kişiyle yapacağız. Söz mü?
beş yüz kişiyle. Anlaştık mı? Bırakmıyoruz müziği. Devam ediyoruz. Neşemiz çok olsun, gülüşümüz bol olsun. Hepinizin gözlerinden öpüyorum. Başarılar diliyorum. Şu anda bir yıllık bir çalışmanın sonucunu görüyoruz. Bu sonucun arkasında e, müzik öğretmenlerimizin çok emeği var. Onlara özellikle müzik öğretmenlerimize çok teşekkür ediyoruz. E, müzik öğretmenlerimizin e, eğitim öğretimin başında onlarla e, buluştuğumda sizi nasıl güçlendirebiliriz, nasıl kaliteli bir eğitim verebiliriz sorusuna e, dediler ki Sayın Valim siz e, melodika ile başlarsanız özellikle ilkokulda ve ortaokulun ilk sınıflarında temel bir müzik eğitimini, kaliteli bir müzik eğitimini Sinop'ta yapabiliriz diye öneride bulunmuşlardı. Türkiye Yüzyılı Maarif modeli modelinde de Milli Eğitim Bakanlığımızın önerdiği ve yürüttüğü eğitim modelinde de bu şekilde e, çocuklarımızın, evlatlarımızın duygusal ve sosyal öğrenme becerilerinin geliştirmesi e, ilkesi var. Biz de bu politikalar doğrultusunda ve müzik öğretmenlerimizin önerisiyle hem çocuklarımızı e, melodikiyle buluşturduk hem de müzik öğretmenlerimizi motive etmiş olduk ve böylece bir sonuç çıktı. E, Sinop'ta e, bir yıl içerisinde e, valiliğimizin de koordinesinde il genelinde ilçeler de dahil bin yetmiş altı e, öğrencimizi, çocuğumuzu bu şekilde melodikeyle buluşturduk. E, ilçelerimizde de benzer bir şekilde yine meydanlarda bu şekilde etkinlik etkinliği yapacak çocuklarımız, evlatlarımız. Amacımız çocuklarımızın duygusal açıdan gelişimini sağlamak. E, müzik yalnızca bir eğlenceden ibaret değil. Aynı zamanda estetik açıdan, e, ruhsal açıdan e, gelişimi sağlamak bir arayış, bir iyilik, güzellik arayışı. E, sokaklarımızda, caddelerimizde bu şekilde güzellik arayışı, estetik arayışı olursa e, birbirimize yaklaşmamız, bütünleşme, bütünleşmemiz ve güzelliği bulmada da bir vasıtadır. Bu enstrüman konusunda çalışmamız devam edecek. Burada da bahsettim. Bugün burada yüz çocuğumuzla beraber bir melodika dinletisini beraber seyrettik, izledik, mutlu olduk. Ama söz veriyoruz. Çocuklarımıza söz verdi. beş yüz çocuğumuzu burada bu mekanda, bu tarihi mekanda, yüz yıllık mekanda hem estetik açıdan güzel bir ortamda, mimari açıdan çok güzel bir görüntüsü var. Hem de ses olarak, müzik olarak bunu bütünleştireceğiz. Sokaklarımız, caddelerimiz, evlerimiz neşeyle dolsun diyoruz. Kaygılarımız, streslerimiz, e, gelecekle ilgili güzel duygularımız e, dönük kaygılarımız azalsın, mutluluklarımız artsın, e, kucaklaşımız, sevgimiz çoğalsın, e, evlerde, sokaklarda e, şiddet azalsın. E, bunlar geçmişte büyüklerimiz tarafından tedavi amaçlı müzik kullanmış bir yöntem. Günümüzde de e, çocuklarımız bu eğitimi okullarda yapıyorlar.
Bu yapısal teorik eğitimi ama çocuklarımızın bu eğitimini burada da sergilemeleri geleceğe dönük, büyüklerine doğru bir mesaj oldu. Ee, biz yaparak e, öğrenme modelini, e, yaparak beceri kazanarak öğrenme modelini uyguluyoruz şu anda. Bunu her alanda yapmak istiyoruz. Bu bir örnek. Ben e, gerçekten öğretmenlerimizi, müzik öğretmenlerimizi, çocuklarımızı ve anne babalarını tebrik ediyorum. Bu devam edecek. Bu az. Daha çoğunu yapacağız. Hepinize çok teşekkür ediyorum.
İnsanın elleri tutuşsa, elli olsa,
Burada.